Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk Yapar kanalı ile birlikte daha önceden bir açılmış kaya mezara geldik. Şöyle kuytu köşede, yani çalıların arasındaymış burası. Daha önce bir kırk elli sene önce açılmış. Hatta şöyle size içinden şunlar falan çıkmış. Bunun daha büyüğü şekillisi falan da vardı. Bunu götürmüşler sanırım. Şöyle içinden çok değişik tuğla parçaları, kiremit parçaları, küp kırıkları gibi şeyler çıkmış. Hatta içinde heykel yatakları falan da var. Size şöyle şurayı göstereyim. Şimdi arkadaşım içinden size içindeki yerleri gösterecek. Aklınıza takılan böyle burası mesela bir yere gidiyor gibi yorumlarınız, bunun arkasında şey olabilir gibi yorumlarınızı bekliyorum. Dakikasını şeyini yazabilirsiniz yorum olarak. Ayrıca yani birkaç ustaya daha sormuştum burayı. Daha farklı iki üç tane daha orada bu mezardan bulunabilir. Bunu tek olmaz demişti. Yani bazısı da var tek tek oluyor diyor. Yani anlayamadım bir türlü. Herkes farklı yorum yapıyor. Yani biliyorsanız eğer böyle nasıl bir şey olduğunu, daha önce gördüyseniz böyle bir şey, yorumunuzu bekliyorum ve görmediyseniz de size göstermek için şimdi aşağı iniyoruz. İçindeki heykel yatakları var.
Evet. İçine girdik şu an. Bakın. Ee, ilk göze çarpan heykel yatağı. Burada aynı zamanda şurada var. İlerisinde de var heykel yatakları. Yani oyulmuş buralar. Şurada bir tane kocaman var. İleriye doğru gidiyor. Yani bizim düşüncemiz bu tarafta da bir e, mezar olduğuna dair. Tabi
Ya da altı temizlenirse acaba başka
sizin yorumlarınız nedir bilmiyorum. Bunun ayrıca altı falan temizlenirse bir şeyler çıkar mı? E, yorumlarınızda belirtin. Şimdi sayalım bakalım kaç tane var. bir, iki, üç, dört, beş.
flash kapalı mı?
Açık flash'ta. beş tane delik var bakın şurada. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş de burada var. on tane heykel yatağı var. Hayvanlar falan zaten burayı kazmışlar. Sanırım flash biraz karanlık gösterdi. Ben hemen flash desteği yapayım.
Elin flash'ta falan mı?
Hayır.
Ekran parlaklığı mı düştü?
Bakın. Burayı hayvanlar falan kazmış. Heykel yatakları var buralarda. Şimdi e, bu tarafa bir mezar gidiyor mu? Yorumlarda falan belirtirseniz seviniriz. Ya da şu taraftan. Böyle buraları içeriden sıvanmış gibi gözüküyor. Buraları örmüşler zaten şöyle.
Yani yorumlarınızı bekliyoruz. Altı ne kadar gidiliyor bilmiyorum. Zaten buraya birisi açmış herhalde. Zemin gözüküyor mu bilmiyorum. Zemin de yok. Daha demin çubukla falan denedik biz de, yani bir şey yok. Altı toprak mı bilmiyoruz, taş mı bilmiyoruz. Yorumlarda buraya belirtin ne olduğunu. Zaten her yerde örümcek var. Yuva yapmışlar. Bakın böyle örülmüş. Kayrak taşlarını falan koymuşlar buralara hep. Yani buranın ne olduğunu, nasıl bir yer olduğunu belirtin.
Evet arkadaşlar. Yani böyle daha fazla videoları bekliyorsanız, yani ilginizi çekiyorsa bol bol atmaya çalışacağız. Daha önce bir kaleye çıkmıştık. Orada da bayağı küp kırıkları falan vardı. Hatta bayağı şey bulunmuş oradan. Onun hakkında da yani yorum yapabilirsiniz. Böyle hatta birkaç usta burada mezar olabilir falan demiştik. O büyük kasa kayasında. Ben kasa olarak düşünmüştüm ama mezar dediler ona da. Bir sunak falan vardı. Tabii ki sizin de yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.